22 yıldır ekmek sektöründeyim. İsmim Semih Göncü. Çeşitli ekmekler yapıyorum. Çeşitli madalyalar kazandım ekmekle ilgili. Bugün de fuara özel Şirin Baba ekmeği diye tabir ettiğimiz, ismini koyduğumuz Şirin Baba ekmeğimiz masmavi bir ekmek. Daha öncesinde lahor ağacından, lahor ağacının kökünden yapılan bir ekmek bu. İçerisine yoğun miktarda fındık barındırıp ekşi mayalıdır kendileri. Hatta şöyle söyleyeyim, bitkisel boyadır diye, direkt kök boyasıdır. Herhangi bir şekilde gıda boyası, kimyasal, endüstri anlamında boyası yoktur. Hatta şöyle söyleyeyim, Mardin'de badem şekerin üzerindeki mavi tonla zaten aynıdır. Aynı ürün tüketilmektedir. Çok çok iyi. Urfa'mız için, şehrimiz için gerçekten çok çok farklı ürünler getirilip, farklı farklı yörelerin ürünleri tanıtılıyor. Doğal olduklarına zaten inanıyoruz. İnsanlar kendi yörelerinden getirip bizlere burada ulaştırıyorlar. Sağımızda, solumuzda bütün çevremizdeki bütün esnaf kardeşlerimize hayırlı olsun fuarımız. Bol bereketli olması temenni ederim.